Camı aç. Camı aç, camı.
Oo memur bey, selamünaleyküm, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Alkol aldık mı?
Efendim?
Alkol aldık mı?
Asla ağzıma sürmem. Nefret ederim. Bana sorarsan da dünyadaki bütün kötülüklerin hepsinin ne anasıdır? Her şey de oradan, içkiden çıkıyor.
Ehliyet ve ruhsat çıkar, in bakalım aşağı.
İnerim. İniyorum. Pardon. Başım döndü gibi oldu. Kusura bakmayın amirim, buyursunlar.
Emin Aydınay.
Efendim, benim.
Emrah. Üfle bakalım şunu.
Aa, bunlar yeni çıktı ha. Güzel olmuş ama. Şu şekilden üflüyoruz değil mi?
Ya üfle şunu.
Tabii tabii tabii, hemen.
İçine çekmeyeceğim. Üfle.
Nasıl?
İçine çekme, üfle.
Ha. Amirim sen öyle üfle dedin bana. Ben onu yanlış anladım o anda. Üflüyorum. Benim bir dakika, benim üflememe hakkım yok mu bunu? Yani bir sürü insan hakları var. Doğru mu? Hayvanların bile hakları var. Bile derken yanlış anlamayın. Hayvanlara karşı saygımız sonsuz. Hayvanların da hakları var. Benim bunu üflememeye hakkım mı var mı?
Ne oluyor?
Üflemem diyor.
Aşk olsun sana amirim. Ben böyle bir laf konuşmadım. Üflemem diye bir şey demedim. Dedim ki üflememeye dair bir benim vatandaş olarak bir hakkım var mı? Yok mu?